Aldık. Çok büyük bir şey değil. Çok küçük bir şey de değil. Kalamayı biraz sıktım. Sanırım Lidaki bu sefer yine. Kayaya girme canım. Kayaya sürtme oraya. Sürtme kayaya. Gel buraya. Hoppa. Lidakimizi aldık. Hava devam. Evet, bunu da salımını yapıyoruz. Gitti.
Şunu nasıl çıkarıyoruz ya?
Arkadaşlar balığımız geliyor. Bu daha küçük bir şey. Küçük ısparoz olabilir. Lidaki mi bu? Ne lan bu? Aynen lidaki. Evet, lidakimizi aldık. Bunu salıyoruz şimdi. Hadi bakalım git.